Selamlar herkese. Ajanların durumu Mart iki bin yirmi dört makalesi paylaşıldı ve bu makale içerisinde yeni ajanla alakalı bilgiler ve bir tane görsel verildi. Şu an ekranda görüyorsunuz, Omen'ın arkasında duran kişi büyük ihtimalle yeni ajanımız. Zaten Omen da biraz dışarılardaydı, yani protokolün dışarısındaydı ve yeni kişileri arıyordu ya da en azından kendiyle alakalı sorulara cevap vermeye çalışıyordu. Kitapta ondan dolayı aslında ki yakın zamanda Cypher'ın bir ses kaydını duymuştuk bununla alakalı bilim sonu verdiği rapor içerisinde. Şimdi yeni ajanımızın mekanik olarak duman atma mekaniğine farklı bir soluk kazandıracağı ortaya çıkmış oldu. Aynı zamanda yeni gelecek ajan Mart ayının sonuna doğru gelecek ve yirmi beşinci ajan olacak. Bu da bir haftadır ortalıkta dolaşan ajan ertelendi mi, sonra mı gelecek söylentilerini ve sızıntılarını doğrulamış oldu. Resmi bir şekilde ajanın Mart ayının sonunda geleceğini artık öğrenmiş olduk. Valorant ajan çıkarma işini kafasına göre yapmaya başladığının bir kanıtı aslında bu. Şimdi kısım gelecek, yani hiçbir şey yok içerisinde yeni olan, sadece kaplamayla alakalı içerikler gelecek ve savaş bileti gelecek. Sadece bunlar yeni içerik olarak adlandırıyorsunuz ki bunun yeni içerik olmadığını sürekli söylüyoruz ama dilimizde tüy bitti. Bunu anlayan da var, anlamayan da var. Yeni içerik dediğimiz haritadır, oyun içerisindeki güncellemelerdir, karakter buffları ve nerfleridir ve yeni gelen ajanlardır. Bunlar yeni içerik olarak adlandırılır. Kozmetik tarzı içerikler de Riot'un bedava oyun olduğu için para kazanmak için yaptığı şeyler aslında. Yeni içerik gelmeyecek demek oluyor bu da kısım başı içerisinde. Kısım başı da haftaya olacak. Yeni koleksiyonla alakalı da bilgilerimiz var. Yani kısım başına gelecek koleksiyonla da alakalı bilgilerimiz var. Oraya da gitmeyi unutmayın. Bir önceki videom içerisinde onların ne olduğunu sizlere aktarmış oldum. Şu an ekranda yine görselini veriyorum. Profile uğramayı, yeni bilgileri öğrenmeyi unutmayın.